Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir Fenerbahçe Analig kariyeriyle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an hemen ilk olarak puan durumuna bakalım. Başakşehir 36 puanlı lider. Fenerbahçe'miz 30 puanlı ikinci. Galatasaray hemen bizi takip ediyor 29 puanlı. Beşiktaş da 29 puanda diye ilerliyor. Bu video ben niye ilkten puan durumunu size gösterdim? Çünkü şundan dolayı şimdi biz Ankaragücü'yle maçı yapacağız. Fakat o maçtan sonra bu videoda başka maç yapmayacağız. Yani Denizli'dir, Göztepe'dir, diğer maçları yapmayacağız. Tüm sezonu inceleyeceğiz ve oyuncularımızın durumunu yapacağız. Bakacağız daha doğrusu, yapacağız da. Oyuncularımızın durumuna bakacağız ve oyuncularımızın durumuna göre attığı golleri izleyeceğiz. Kalecimizin kurtardığı pozisyonları izleyeceğiz. Defansımızın aldığı hareketleri, pozisyonları değerlendireceğiz ve ona göre bir transfer şeması çizeceğiz. Yani bu kısacası Ankaragücü maçından sonra değerlendirme videosu olacak arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, formanızı takın demişken, forma demişken atkınızı da takın. Bu arada benim atkım önümde, tamam. Sonraki videoda karşınıza forma çekilişiyle çıkabilirim. Biliyorsunuz geçen serilerimizin birinde yapmıştık forma çekilişini ve Halim Öztürk'e gitmişti forma. Bir tane daha forma çekilişi yapabiliriz. Bakalım duruma göre eğer sizleri haberdar edeceğiz. Şimdi Ankaragücü maçına geçelim. İlkten Ankaragücü maçımızı yapacağız. Öğlen 2'de oynanacak maç. Oyun planımıza baktık derken zamanı ileri al dedik şimdi. Sahne oldu yaptığımız kaleci kariyerini izlemediyseniz şuradan çıkan i butonu ile izleyebilirsiniz. Ankaragücü maçına geçmeden önce aşağıya yorumlara inandık size bu sene görmek istedik şampiyonluklar içinde yazarsanız sevinirim. Fenerbahçe Ankaragücü maçına geçelim. Kadromuza bakalım. Sezonun son maçı, yani 2019 döneminin son maçı. İkinci yarı başlayacak artık. Ve baktık aynı kadroyla çıkacakmışız gibi gözükürken şöyle bir değişiklik yapacağım bu videoda. Max Kruse'yi gizli forveti aldık. Max Kruse'yi santrafor yaptık. Emre Belözoğlu'nu da ileri doğru çıkardık. Göbek oynatacağız. Luis Gustavo da defansif orta saha olarak geride kalsın. Devre arasına galibiyetle girmek istiyoruz. 7 maçtır yenilmiyoruz. Ve Ankaragücü Fenerbahçe'mizi konuk ediyor. Oyuncular yeminlerini ediyor. Deniz Türüç ayağını geriye doğru ovuşturuyor. Hasan Ali de aynı hareketleri yapıyor. Geri Rodriguez de böyle böyle yaptı. Ve Altay'la Sadık da selamlaştıktan sonra maça başladı Ankaragücü. Kanteros. Bu arada Ankaragücü'ndeyiz şu anda kaleci kariyerinde. Dediğim gibi izlemediyseniz hemen şuradan i butonuna tıklayarak gidebilirsiniz.
Emre Belözoğlu. Emre verdi pası Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali'nin pası Deniz Türüç. Deniz verdi pası Vedat Muriç'e. Vedat'ın pası Max Kruse. Max Kruse çekti. Verdi Garry Rodrigues'e doğru. Ters ayakla oynuyor bugün orada. Garry Rodrigues çıkardı. İsta içeri doğru orta. Max Kruse kafa vuruşu kaleci Çelikay'da kaldı. Kubilay Çelikay olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Deniz Türüç'ün presi vardı. Deniz aldı şimdi. Deniz Türüç verdi pasını Vedat Muriç'e. Vedat'tan tekrar Deniz. Ver pası Vedat'a. Çok güzel paslaşmadık mı? Vedat Muriç sıfıra indik. Vedat dışarı çıkardık. Emre Belözoğlu gol! 1-0 öne geçtik deplasmanda. Geçen hafta attığımız golün bir benzeri. Hasan Ali Kaldırım sıfıra inmişti. Geçen videoyu izleyenler bilir. Hasan Ali Kaldırım sıfıra inmişti ve Emre'ye gol attırmıştık. Şimdi de Vedat Muriç sıfıra indi ve Emre Belözoğlu'na gol attırdı. Bu senenin sonunda Emre Belözoğlu'na veda edeceğiz. Vedat Muriç burada. Çok, ben niye o bilgiyi verdim ki? Hüzünlendim birden. Vedat'ın pası ve Emre Belözoğlu golü atan isim. 1-0 oldu. <laughs> 1-0 oldu. 1-0 öldü. 12. dakikada öne geçtik. Ankara Gücü karşısında bakalım neler olacak daha maçta. Gustavo yerde kaldı. Garry Rodrigues. Max Kruse. Vedat. Kaleye baktı Vedat. Şutunu attı Kubilay Çelikay. Kubilay'dır inşallah, <laughs> yanlış söylemiyorumdur onu adamın da ismini. Sadık. Emre tek paslarla çok güzel çıktık. Deniz, Max Kruse, Emre Belözoğlu plasiyi vurdu. Kubilay. Vedat. Deniz Türüç girdi. Deniz. Deniz. İçeri doğru orta. Vedat Muriç. Vedat pres yaptı. Vedat topu sahibi oldu. Şut. Çok kötü bir şut. Yani orada topu alıp sol ayakla vuruyorsun bir de. Sağ ayakla vursan tamam. İsda indirdi şimdi Sadık. Ünalır. Tehlikeli geldiler. Orgill. Orgill geldi. Kaleci aldı. Oo. Of of of. Biz atkımızı takalım. Bir şans getirsin. Bu arada o hareketi ben yapmadım. Belli bir yere kadar ben açtım ama ondan sonrasına Altay Bayındır kendi hareket etti. Kanteros şimdi. Hiçbir kart görmedik. Kanteros kaleye doğru barajımızdan döndü. Ve ilk yarı bitti. 12. dakikada Emre'nin attığı golle 1-0 önde kapattık. Tabii biz daha üstün olan tarafız maçta. İkinci yarıya Vedat'ın vuruşuyla başladık. Vedat Muriç, Max Kruse'ye tekrardan atılan bir pas var. Max Kruse ilerletemedi, Thiago Pinto şimdi. Garry Rodrigues aldı. Garry Rodrigues pası Vedat Muriç'e. Vedat bekletmeden şut. Kaleye isabetli gitse banko gol. Çok sert vurdum çünkü. Banko gol geliyordu ama olmadı. Kale isabetli olmadı. Hasan Ali'nin presi vardı. Şimdi Hasan Ali Kaldırım. Verdi pası Vedat Muriç. Vedat'tan Emre Belözoğlu. Emre tekrar Vedat. Vedat çok güzel kontrol. Vedat içeri doğru orta. Garry Rodrigues şut. Defanstan dön kaleciye gitti ya.
Emre çıkıyor. Tolgay Arslan oyuna giriyor Fenerbahçe'de. Ligin son maçında bir ilk yaşandı. Tolgay ilk defa forma şansı buldu. Gol! Vedat Muriç ama.
Well, that's not going to count. And we go again.
Ben de şaşırdım. Tolgay dedim nasıl asist yapabilir?
Flag was up for offside.
Ama burada çok çok ince bir offside.
Referee didn't spot it straight away.
Tolgay'ın ortası Vedat'ın golü ama offside bayrağı havada. İçeri doğru kullandı. Luis Gustavo kafayla indirdi. Mia Zayt uzaklaştırdı. Zayt uzaklaştıramadı. Sadayev şutu Altay Bayındır.
It's a fine save.
Oo.
Well, that was high-class goalkeeping there to
Güzel bir kurtarış Altay Bayındır'dan. Burada Mia Zayt'ın hatası. Sadayev'in şutu Altay Bayındır. Topu mükemmel kornere çeldi. Arda arda 3. köşe vuruşlarında kullanıyor Ankara Gücü bu arada. Kanteros içeri doğru kullandı. Kafa vuruşu out'a gitti. Geri Rodriguez çok yoruldu.
Target.
Nabil Dirar onun yerine oyuna giriyor Fenerbahçe'mizde.
Attempt, Peter.
Tekrar Tolga Yeli Arslan Vedat'a doğru, Vedat Muriç. Vedat'ın pası geçmedi, Vedat Muriç de top yine. Vedat topu kaybetmedi. Şimdi Deniz. Deniz Türüç verdi pasını Tolgay. Tolgay.
And the shot!
<laughs> O nasıl bir şut ya?
That is rather almost there.
Maç bitmek üzere artık. Scarione.
Players can feel it.
Hata yaparlar mı? Moke.
Drives it towards the
Sadık indirdi. Nabil Dirar şimdi. Son atak pozisyonu artık.
paid to that.
Kayarak müdahale. Fatih. İsteğe çarptı ve maç bitti.
And that will be the final act.
Bu mücadelede 3 puan aldık sonunda. Sadık böyle sevindi. 3 puanın sahibi olduk ve son maçtaki bakalım performanslar nasıl.
Time. Can reflect on.
Evet, 12 şut çekmişiz. 7'si isabetli ama bir golümüz var.
Sure, a more comfortable
Bugün en kötü oyuncumuz yok.
but
Herkes 6 puanla neredeyse. Emre Belözoğlu 7.5 orana sahip ama en iyi oyuncumuz seçilmiş. Diğer maçlarda bakıyoruz hemen. Trabzon Galatasaray'ı yenmiş. Başakşehir Rize'ye 4-0 yenilmiş ve puan farkı 3'e düştü arkadaşlar. Liderlerimizde 3 puanlık fark var. Galatasaray berabere kaldı. Çok güzel oldu. Beşiktaş yenmiş ama hemen arkamızda yer alıyor. Ve puan durumu şöyle. Başakşehir 36 puanla lider. Hemen ardından 3 puanla takip eden onu, 33 puanla takip eden Fenerbahçe var. Aramızdaki puan farkı 3 dediğim gibi. Beşiktaş 32 puanla hemen benim 1 puan arkamda ve Galatasaray 4. sırada 30 puanla. Videonun maç kısmı arkadaşlar bitti. Bundan sonraki kısım analiz yapacağız full. Şimdi Fenerbahçe'miz üzerinden tabii ki de. Şimdi biz 17 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet aldık. 21 gol attık, 13 golle yedik. Averajımız 8. Ligin en az gol yiyen takımı mıyız? Bakalım.
Evet, ligin en az gol yiyen takımıyız. Yani bir golle Başakşehir bizim arkamızda yer alıyor. 14 gol yemiş. Biz 13 gol yemişiz. Ama ligin en çok gol atan takımı mıyız peki? Değiliz. En çok gol atan takımı Beşiktaş, ondan sonra Galatasaray, ondan sonra Rize gibi takip ediyor. Rize Başakşehir takip ediyor ondan sonrasına. Şimdi forvette gol atmada sıkıntılarımız var. Bu belli. Çoğu maçımızı 1-0, 2-0, 2-1, 3-1, 3-2 öyle aldık. Biliyorsunuz zaten. Şimdi hemen kısacası bir analiz yapacağız. Kadromuza girelim. Forma numarasını düzenli kısmı açılmış. Ben hemen şurada Falette'nin numarasını 2'ye çekiyorum arkadaşlar. <laughs> İstediğiniz oldu mu? <laughs> Falette 2 numaranın sahibi oldu böylelikle. Tamam, güzel. Şimdi takım bilgisi, kadro listesine girelim. Evet, Türkiye Ligi'nde en fazla gol atan oyuncu kim diye bakalım. Burak Yılmaz 14 golle lider sırada. Vedat Muriç 9 golle ikinci sırada yer alıyor. Başka bir oyuncumuz var mı diye bakıyorum. Emre Belözoğlu 4 golle 18. sırada yerini alıyor. Asist sıralamasına bakalım. Yine gole girdik. Asiste de Max Kruse 4 asistle 7. Vedat Muriç, Nabil Dirar, Deniz Türüç 3'er asistle 12. sırada yer alıyor. Değerlendirme Altay Bayındır'la başlayacağız. 22 yaşında Altay Bayındır, hücumcu kaleci. Kalesini terk etti Altay. Çok aydın. Bir şey diyebilir miyim? Şut. Uçan şut. Altay çıktı. Oo. Röveşata denedi. Altay Bayındır kral adamsın Altay. Şut şansı Şamil Şinaz, Altay Bayındır oynadı. Musa Sow şut. Altay Bayındır. Altay beklenenden daha iyi ilerliyor. 80'i geçecek gibi gözüküyor 25 yaşına geldiğinde. Altay Bayındır'dan ben gayet mutluyum. Altay güzel bir sezon ortaya koydu. Ondan dolayı kaleci transferi yapmayı düşünmüyorum. Jailson'a geçelim. 25 yaşındaki Jailson. Jailson.
Jailson.
Ha, şundan bahsediyordum.
Pleasing consistency.
Akşam saat yanlışlıkla kaydım mı diye düşündüm. Bu arada çok tehlikeli geldiler. Bizi koştu Jailson. Topun sahibi oldu sonra. Serdar Aziz'in yokluğunda ya da Falette'nin yokluğunda çok güzel bir stoper olarak ortaya koydu. Kendini ortaya koydu. Ondan dolayı Jailson'dan da mutluyum. Hatta biz şöyle değerlendirelim. Teklif gelenlere bakalım. Evet, Serdar Aziz. Serdar Aziz olabiliyor. Ama ligin ilk maçı, kendimize gelelim. Serdar Aziz'in presi vardı. Rodallega fazlasıyla sakatlandı bu sene. Ama geldiği maçlarda da 1-2 tane hata yaptı. Ama Serdar Aziz genel olarak iyiydi. Isla güzel ortalar yaptı ama sağ kanata bir adam almamız lazım bizim yani. Isla'yla görüşmelere başlamak istiyor Targuera takımı. Tam transfer. Pazar değeri 1.5'muş adamın. Şimdi İsla'ya doğru. Isla içeri baktı. Orta geldi. Geri Rodriguez kafa vuruşu. Kaleci son anda. Şimdi Isla.
İsa sol ayak orta, Vedat Muriç kafa vuruşu. Her türlü zararına 1.302 verirse İsa'yı gönderebiliriz belki. Hasan Ali Kaldırım sol bekimizde yer alıyor bizim. 2,5 milyon euro. Pazar değeri var. Ali Kaldırım. Geri Rodriguez. Tekrar Hasan Ali. İçeri doğru. Vedat Muriç. Şut! Vedat direkt. Hasan Ali. O çok güzel tek pasla geldik. Vedat Muriç. Şut şansı. Seken top Hasan Ali. Gol geldi. Hasan Ali Kaldırım'ı alabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Hasan Ali Kaldırım'la Atalanta görüşsün. Luis Gustavo'yu kesinlikle satmayı düşünmüyorum. Adam mükemmel oyun ortaya koydu abi. Emre Belözoğlu zaten son sezonu satmayacağım. Çok güzel gollere sahip o. Geçen videoda atmışlığımız var. Emre girdi. Emre şut! Gol geldi. 2-2. Hemen cevap geldi Emre'den. Emre ile sözleşme imzalattık da bir dakika. Önümüzdeki sezon mu bitiyor şimdi Emre Belözoğlu'nun? <laughs> Olsun, güzel. Gary Rodriguez sol kanatta olduğu zaman çok güzel oyunlar ortaya koydu. Rodriguez genel olarak güzel de asistler de yaptı. Çok güzel oyunlar da ortaya koydu. Vedat'la güzel bir ikilim oldu. Ve ondan dolayı satmayı düşünmüyorum Gary Rodriguez'i. Max Kruse zaten satılmaz abi. Max Kruse mükemmel işler yaptı. Bazen bizim saçımızı başımızı yoldursa da güzel işlere imza attı. Vedat Muriç. Bu sene yani bizim gol anlamında en büyük katkıyı veren isimlerden biri. 9 gol attı Vedat Muriç. Tabii ki de satmayacağız. Ama yedek bir defans almamız lazım. Yedek bir oyuncu almamız lazım ona. Ozan bu sene bizde kalmasını istiyorum. Güzel şeyler de yaptı, kötü şeyler de yaptı Ozan bu sene. Ama bu sene bizde kalmasını istiyorum. Dirar sonradan oyuna girdi. Her maçta gerçekten kalitesini ortaya koydu. Mevlüt Erdinç. Mevlüt kalsın Mevlüt. Mevlüt kalsın, Mevlüt güzeldir. Belki almayız. Tolga Ciğerci, evet. Tolga Ciğerci oynadığı maçlarda plas atmaya devam etti biliyorsunuz. <laughs> Büyük ihtimalle satacağım ben Tolga Ciğerci'yi. Yeniden görüşme yaptırıyoruz Tolga Ciğerci ile. Mehmet Ekici için teklif var. Mehmet Ekici ile sözleşmeyi imzalamak istiyorum. Mehmet Ekici dursun takımda. Güzel işlere imza atar Mehmet Ekici. Alper Potuk'a bak, teklif gelebilir mesela. İsa ile görüşmeleri iptal ettik arkadaşlar. İstediğimiz tutara gelmediler. Hasan Ali Kaldırım'ı gönderiyoruz. Hasan Ali Kaldırım'la yolları ayırdık böylelikle. İşte Hasan Ali Kaldırım. Geri Rodriguez. Tekrar Hasan Ali. İçeri doğru. Vedat Muriç. Şut! Vedat direkt. Hasan Ali. O çok güzel tek pasla geldik. Vedat Muriç. Şut şansı. Seken top Hasan Ali. Gol geldi.
Şimdi bizim hakkında hayırlısı olsun Hasan Ali'nin. Ozan Tufan'la sözleşmeyi yeniledik. Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci de yolları ayıran diğer futbolcumuz oldu. Alper Potuk'a teklif gelmiş, hiç bakmadım. Bak kaça gittiğini hiç bakmadım. Kaça gitmiş? 442 bine gitmiş, yani para bile değil. Sattım direkt. Alper Potuk'la yollarımızı ayırdık. Tolga Eli Arslan'la gitti. Ve Falet de gidiyor mu? Ne diyor? Güzel. 14 milyon da güzeldir. Ve Falette ile yolları ayırdık. En büyük transferimiz bu oldu. 32 milyon euroluk bir bütçemiz açıkta şu anda. Tolga Ciğerci gitmedi mi? Evet gitti. Ve çok güzel oldu. Şimdi hemen görüşmelerimizi yapalım. Denizli maçımız var biliyorum ama o maçı oynamayacağız. Simüle ederim büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Çünkü bu videoda başka maç yapmayı planlamıyorum. Ve görüşmelere hemen gidelim. Şimdi önerilerinize bakalım arkadaşlar. Gelen yorumdan ilk yorumlara doğru gideceğim arkadaşlar. Son videoya gelen. Giuliano Onye, bir de Onyekuru'yu al demiş. Şimdi Onyekuru'yu alabilirim. Hatta bir arkadaşımız, birazdan rastlar mıyım bilmiyorum da ilk videolarda yaptığı Talisca'yı al yorumu gelmişti. Orta saha için çok ama çok güzel olur. Talisca'nın fiyatına hemen bakalım biz. İlkten Talisca'yı sorgulamak istiyorum. Hatta bu sene Asya'da en iyi oyuncu ödülünü alan bir isim Talisca. 84 overall'e sahip 10 numara ve 26 yaşında. Transfer görüşmelerini başlat dedik. Üh. Yani evet, böyle bir oyuncu alacaksan bu kadar parayı da bayılacağız. Mecbur. Talisca ile işimiz gerçekten zor. 28 milyon euro veremem Talisca'ya şu anda. Talisca bir dursun. 81 overall'e sahip 30 yaşında Giuliano. Alırız Giuliano'yu bence ya. Bakalım kaç para Giuliano. Bak başka kulübe satma opsiyonu verelim. Giuliano'yla görüşmelere başlayalım biz. Henry Onyekuru'yla görüşmelere başlayabiliriz. Monaco'da yer alıyor. Sol kanat oyuncusu. Gary Rodriguez de aslında iyi bir işbirliği olabilir. Onyekuru'yla da görüşelim. Sıkıntı yok. Her görüştüğümü alacağım diye bir kaydı yok. Zaten onların kabul edeceği de malum. Evet, devam edelim. Bakalım başka kimler var. Kimleri önermişsiniz? İbrahimovic al abi demiş Serdar Yükselir. İbrahimovic alayım lan. İbrahimovic'i deneyelim. 39 yaşındaki bir adama 30 milyon euro istiyorlar. Ben nasıl alayım bu İbrahimovic'i? 39 yaşında adam. Yani sırf göstermek için aslında biliyordum. Hani gerek yok İbrahimovic'e. Ya kanat almak istemiyorum. Serdar Yükselir. Kanat al demiş. Kanatlarımız iyi. Deniz Türüç'le Gary Rodriguez bir sezon daha idare eder. Transfer bütçemizi boş yere harcamak istemiyorum. Alırsam ofansif orta saha, bir de defansif, yani defansif dediğim sol bek sağ bek falan almayı düşünüyorum.
Mesut Özil demiş. Mesut Özil'le yapmıştık arkadaşlar. Geçen kariyerimizde yaptığımız transferlerin birebir aynısını yapmak istemiyorum. Eğer izlemediyseniz hemen şuradan çıkan i butonuyla geçmiş kariyerlerime gidebilirsiniz. Oralarda Mesut Özil'le ikinci sezonumuzda transfer etmiştik. Tekrardan Mesut Özil'le etmek istemiyorum. Musa Sow santrafor. Bak ben Musa Sow'u istiyorum demiştim. Musa Sow'u alalım. Musa Sow'la da görüşmelere başladık. Musa Sow'la görüşmek istiyordum çünkü ben. Sto sol açık. İstemiyorum Sto'nun. Sto hangi takımda lan şu anda? Merak ettim. Sto'ya bakalım. Aa bak sağ kanat aslında alabiliriz ha. Deniz Türüç S sol açık, sağ açık da daha doğrusu iyi olmuyordu. Dur bakalım Sto kaç istiyor Sto? 2 3 tamam. Bakalım Sto teklifi kabul edecek mi? Şu anda Futbolium'un önerilerini okuyorum arkadaşlar. Ya, aklıma yatan şeyler tabi. Abi bunları alırsan çok iyi olur demiş. Sağ bek K Walker Peters. Kolarov al demiş sol beke. Habib Karataş. Kolarov'lu seriyi de yapmıştım arkadaşlar. Mesut Özil'le aynı seri içinde Kolarov'u kullanmıştım. Balotelli'yi al diyen var. Balotelli'yi almış mıydık ya? Sanki öyle bir seri yapmıştım gibime geliyor ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Abi Mesut Özil gelsin diyen var. Mesut Özil'i almıştık. Musa Sow gelsin diyen var. Musa Sow'a şu an teklif yolladık. Evet, Burak Şahin Musa Sow'u alma Vedat yeter bence demiş Burak Şahin. Musa Sow'u aldığın zaman Vedat'ı tabii ki de kesmeyeceğiz ama Mevlüt Erdinç'ten daha iyi bir forvet şu anda, yedek forvet şu anda bizim için.